İsminin anlamı çok büyük. Güneşe aşık bir çiçek kardelen. Ölümü pahasına karın üstüne çıkan Torosların gelinliği zor günler yaşıyor.
Akseki'nin Toroslarında karlar eridi. Kardelenler yüzünü göstermeye başladı. Bunlar bizim doğalarımızın gelinlikleri. Sanki gelinlik gibi bembeyaz olduğu için. Yalnız dengesiz söküm yapılıyor. Dengesiz kazım yapılıyor.
Antalya'nın Akseki ilçesindeki yaylaları süslemeye başlayan kardelenler dengesiz sökümden ötürü sayı olarak azaldı.
Yetkililerimizden biraz daha korumalarını, şöyle bir 8-10 sene daha korurlarsa biraz daha çoğalır, tohumlama saçar. Bu zaten kendi kendini tohumluyor.
Çiçekler koruma altında ancak bölge halkı gelecek yıllarda da bunun devam etmesi gerektiğini belirtiyor.
İstiyoruz ki her zaman çok zaman biraz koruma altına alınsın ki çoğalsın bu. Çoğalınca daha çok ekonomiye katkı yapar. Devletimize, bize menfaatlandırır. Çiçeklerden arılarımız bal yapar.
Bahar rüzgarı estiren, güzelliğiyle kendisine hayran bırakan kardelenler hem süs bitkisi olarak hem de ilaç ve kozmetik sanayide kullanılıyor.
Bak işte yapraklarından kardelenler. Taşların arasında az kaldı. Şuralarda vardı. Buralarda, şuralarda her tarafta kardelen vardı. Şimdi bir burada kaldı.
Doğadan izinsiz ve kaçak toplama yapan kişi veya kuruluşlara ise işlem yapılıyor. Endemik türler arasında yer aldığı için soğanının sökümü yasak olan kardelenler, kar beyazı rengiyle görsel şölen sunuyor. Sayıları az olsa da endemik kardelenler yüzünü gösterdi. Baharın müjdecisi olarak bilinen ve endemik türler arasında yer alan kardelenler, Antalya'nın Akseki ilçesindeki yaylaları şenlendirdi.